Evet.
Bugün de Sakarya'nın en ünlü, tarihi evleriyle ünlü Taraklı ilçesindesiniz.
Doğru.
Ee, yanılmıyorsam ilk defa geliyorsunuz Taraklı'ya.
İlk defa geliyorum.
Evet, Taraklı ile ilgili neler söylemek istersiniz?
Taraklı, Türk mimarisinin, e, Türk estetiğinin birebir yansıtıldığı ve çok gelişmekte Türk kültürünün e, tüm güzellikleriyle yansıtıldığı çok beğendiğim bir ilçe. İnşallah bu mimari böyle devam eder. Eski evleri, yani tabii Kültür Bakanlığımız, yetkililerimiz de bu işe biraz daha önem vererek e, tam tarihi dokusuna kavuştururlar. Yani büyük bir zenginlik bu. Bunun kıymetini bilmek lazım. Şimdi içinde yaşayan insanlar bu ahşap evleri, bu cumbalı evleri farkında olmayabilir ama biz böyle İstanbul, Ankara'dan geldiğimizde bu renkleri, yani bu renk uyumunu, bu mimari güzelliği görünce gerçekten hayran kalıyoruz. Ben bir cümleyle izledim. Yani sanki bir film platosundayım ben. Yani benim için böyle bir duygu geliştirdi. Tabii burada çok sıcakkanlı insanlar var. Dava arkadaşlarımız var. Sivil toplum örgütünün temsilcileri var. Sizler gibi basından insanlar var. Onları da tanımaktan ayrıca çok yani keyif aldık biz. Meselelerimizi anlattık. Türkiye'nin meselelerini anlattık. Onlar da dinledi. Sorunlar, ilçenin sorunları ile ilgili onların taleplerini dinledik, not aldık. Bunu Ankara'ya, yetkililere, parlamentoya taşıyacağız inşallah. Çözümler bulacağız. Bir cümleyle izah edersem, şu ezanı Muhammedi de okunuyor. Yani ilk defa geldim ama herhalde sık sık gelirim. Çok beğendim. Yani ilçe başkanımız olsun, belediye başkanımız olsun. Bizi çok iyi ağırladılar.
Taraklı ehline emanet diyebilir miyiz?
Ehline yüz defa emanet. Bundan bir şüphemiz yok. İnşallah iki bin yirmi dörtte yapılan seçimde de bu arkadaşımız, bu kardeşimiz görevine devam eder. Bu eserleri tamamlar, yarım kalmasın. Bütün şeyimiz bu.
Efendim ben